Neredeyim ben? Ne oluyor?
Misafirliktesin. Rahatına bak.
Niye kaçırdın beni? Ne istiyorsun?
Senden bir şey istemiyorum. Sen burada uslu uslu otur. Yeter.
Derdin ne o zaman? Niye kaçırdın beni manyak?
Bak. Benim için çok değerli olan bir şey senin sevgilinin elinde. Ben de ona karşılık seni aldım. Kapış? Anladın?
Ne diyorsun sen?
Af! Sevgiline sorarsın. Tabii bir daha görüşebilirsiniz.
Nereye getirdin beni?
Bak. Burası Sırat Köprüsü. Sen Sırat Köprüsü'nü biliyor musun? Bilmiyorsun. Şimdi şöyle, buradan ya böyle karşıya geçeceksin ya da düşeceksin. Ama bu senin elinde değil.
İmdat!
Kimse seni duyamaz.
Yardım edin!
Kimse yardım edemez.
Yardım edin!
Edemez.
İmdat!
Boş yapma. Boşuna nefesini tüketme. Seni burada kimse duyamaz.
Ne istiyorsun sen Mustafa'dan?
Bir karar vermesine. Seni mi daha çok sevmiş, onu mu?
O kim? Ne diyorsun sen?
Sen Eda'yı bilmiyor musun? Mustafa sana söylemedi mi? Vay. Demek bu şeref bana ait. Eda. Mustafa'nın ilk ve en büyük aşkı.
Eda ne oldu?
Mustafa beni gönderecek. Ne olur yardım et bana, ne olur.
Nereye gönderecek seni? Ne diyorsun?
Galip.
Galip'e gönderecek. Niye Galip'e göndersin seni?
Maria için.
Maria mı? Gel otur şöyle. Otur. 6 yıl Galip'in yanında delirmedin. 6 günde burada kafayı yedin. Bu yüzden mi aradın beni?
Galip Maria'yı kaçırmış. Onu bırakmak için beni istiyor.
Allah seni kahretsin Galip. Allah seni kahretsin.
Ne yapacağız?
Vallahi yapacak hiçbir şey yok Eda. Maria dedin mi Mustafa'da akan sular duruyor. Allah yardımcın olsun.
Evet. Hikayeyi dinledin. Yorum alayım.
Ruh hastası. Manyak, yalancı. Eski nişanlısı olsaydı bilirdim. Mustafa anlatırdı bana. Manyak, pis herif.
Hey Allah'ım ya. Abi neden kimse benim söylediklerime inanmıyor? Neden benim her lafım için bir ispat lazım? Tamam. Al sana ispat ver. Hah. Hah. Bak. Eda, Mustafa. Bak. Gene Eda, gene Mustafa. Bak Eda, Mustafa. Eda, Mustafa. Eda, Mustafa. Eda, Mustafa. Eda, Mustafa. Görüyor musun?
Neredeler şimdi?
Bilmiyorum. Mustafa Eda'yı buldu. Aldı onu benden. Kahramanlık yaptı güya. Eda için hayatını tehlikeye attı. Bakalım senin için de atacak mı?
Hiçbir şey bahsetmedi bana. Tek kelime bile etmedi bunca zaman.
Çok üzücü be. İnsanın canı yanıyor tabii. Ama ne yapacağım be? Sen de böyle böyle tanıyacaksın işte. Zamanla. Neyse. Ben bir gideyim bakayım. Mustafa kimden yana kullanacak tercihini sorayım. Senden mi? Yoksa Eda'dan mı?